Formadan yazı nasıl sökülür? Nasıl sökülebilir daha doğrusu, ben de ilk defa deneyeceğim. Nasıl sökülebilir onu test edeceğim. Yanımda bir şişe International GTA 220 kodlu tiner var. Endüstriyel tiner. Makyaj pedi. Şimdi ben bu formadan bu Vestel yazısını eğer sökebilirsem yanlardaki Macron logolarını ve şu Intercity reklamını sökmeye çalışacağım. Bakalım ne olacak. Arkasını çevirdim. Daha doğrusu içini çevirdim. Bu Vestel yazan, baskı yazan yeri hafif hafif makyaj pediyle, tinerli makyaj pediyle yoklayacağım. Bakalım ne olacak. Denemeye çalışıyorum şu anda. Vestel'in L'sini şu an çıkarmaya çalışacağım. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yavaştan yavaştan kopmaya başladı. Şimdi ben bunu çekip de çıkarabilirim ama bu sefer iz kalır. O yüzden bunu yavaştan böyle sürte sürte oradan çıkarmaya çalışacağım. Bakalım L harfi şu anda kabarmaya başladı. Hayırlısı. Evet, L harfini şu an L harfini çıkardım. Görüyorsunuz. Şimdi o izi oradan biraz yok etmeye çalışacağım. Tinerledim gene pedi. Bakalım ne olacak. Şimdi E harfini yine tinerleyeceğim arkasını ve E harfini çıkarmaya çalışacağım. E harfini de çıkardım. T harfinin olduğu yeri tinerliyorum arkadaşlar. T harfinin olduğu yeri hafif hafif, ilk başta hafif hafif suyunu veriyorum oraya. Ondan sonra başlıyorum sürtmeye. O T harfinin olduğu yeri başlıyorum sürtmeye. Sürtüyorum, sürtüyorum biraz. Sonra yine böyle hafif dokunuşlar. Çünkü bunu yapmamız lazım ki iz ne kadar az kalırsa o kadar iyi bizim için. T harfini de çıkardım. Şu şekil sürttüm şeyle beraber. Tinerli makyaj pediyle beraber sürttüm. Şöyle yani direkt çekip çıkarmadım elimden. Asla öyle yapmayın. Ne kadar az iz kalırsa o kadar iyi arkadaşlar. Ona dikkat edin. Şimdi S harfini çıkaracağım. Bu harfi çıkaracağız şimdi. Şimdi S harfinin olduğu yeri böyle elimden yine aynı şekil tinerledim. Bakın zaten hemen böyle kendini belli ediyor kabardığı için. O yazı. Böyle kendini belli ediyor. Böyle böyle yapıyoruz. En sonunda yine böyle sürtelim biraz. Az biraz sürtelim. Kusura bakmayın, çekimi ben yapıyorum. Başka biri olsa yanımda daha rahat şekilde anlatırdım ama yapacak bir şey yok.
Şimdi S harfini çıkarıyorum. Kabarmaya başlamıştı zaten, arkasından tiner vurduk çünkü. Gösterebilsem keşke daha rahat bir şekilde ama gösteremeyeceğim. Zaten kabarmaya başlayınca böyle böyle sürttüğünüz zaman çıkar arkadaşlar. Şimdi gösteremiyorum, elim müsait değil. Şimdi gösteriyorum. Böyle böyle bakın, böyle böyle hani tutacaksınız formanın bölümünden böyle böyle şey yapacaksınız, çıkaracaksınız. Çok rahat oluyor. Şimdi sıra geldi E'nin olduğu yeri yapmaya. Zaten dediğim gibi böyle hafif tiner vurmaya başladığınız zaman o baskının olduğu yer kabarmaya başlıyor. Kendini koy veriyor. Böyle vuruyoruz birazcık tineri üstüne. Makyaj pediyle beraber. Sonra böyle sürtmeye başlıyoruz. İşte bunun aynısını gene ön yüzünde yapacağız arkadaşlar ve çıkarırken şimdi burada gösteremiyorum. Şöyle şöyle sürterek onu çıkaracağız. Sakın elimizden çekmiyoruz. Üstüne birazcık tinerledim. Daha iyi kabarması için. Böyle vıcık vıcık olmamasına dikkat edin, yoksa yapışır kalır. Ona çok dikkat edin. Yine aynı şekilde bunu böyle sürteceğim ve çıkaracağım. Şimdi gösteremiyorum sürtme esnasında. Kusura bakmayın çünkü tek çekim yapıyorum. Tek başımayım. Şimdi bunu böyle sürterek çıkaracağım. Elimden çıkarmayacağım. Şimdi V'nin olduğu yeri gördüğünüz gibi yaptım. Sürdüm oraya tiner. Böyle böyle sürdüm. Biraz da bu şekil bandırdım. Şimdi bunu önüne çevireceğim ve önündeki V'yi yapacağım. Gördünüz. Yine böyle üstüne biraz tiner vuruyorum makyaj pediyle. Ve bu sefer denemeye çalışacağım. Bakalım olacak mı? Ve bu şekilde elinize sürterek çıkarabilirsiniz. Ben şimdi tek başıma çekim yaptığım için yapamıyorum onu. Gösteremiyorum daha doğrusu. Siz yapabilirsiniz.